Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görmüşüz. Çok ateş pek bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız ama ve lakin yanımda bir tane sarı şundan ver. <laughs> Sarı, sarı bundan. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugün çok kolaymayacak ama cıvkını çıkarmadan portal silahıyla şuradaki görmüş olduğunuz güvenli evi geçmeye çalışacak ve bunun gibi iki üç haritamız daha var.
Hmm.
Yani haberiniz olsun. Daha fazla bu arada bu tarz videoları istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden de bu videoyu şöyle bir abi like bekleyin. Tamamdır, videoya geçelim. Zenk. Şimdi Yunus buradan gidecek ama şimdi şöyle bir şeyler yapmamız lazım. Gel bakalım. Şimdi bunları okuyacak. Created bilmem ne ne diye. First all beacon green. Şunlara bakayım. Tamam, şunu yeşil yapacak Yunus.
Yok.
Gel yap bakayım. Tıkla buna.
Bastım.
Anam!
Ha, oldu.
Oldu. Az daha bozuydu da bu arada. <laughs>
Bir kaldım böyle, niye değişmiyor?
Evet. Bir, bir gaz geldi. <laughs> Şimdi Yunus bunu böyle yaptıktan sonra ne yapayım bileyim mi? Put the key here. Şimdi key de zaten burada. Yani key zaten burada. Koyayım. Şimdi key'i böyle koyduk. Anam!
O bir sağ sol yaptı.
Wow! Gel Yunus.
Aa!
Yunus gidelim koş.
Oo, çok güzel. Köprüye bak.
Geri mi gidiyor bu acaba?
Oha.
Yo, geri gitmiyor. Bayağı köprü oldu he. İşte bu şekilde dünyanın en güvenli eve koysan Yunus bir daha.
Dur deneyeyim.
Yok Yunus bozuldu. <laughs> O bir kere. Yo.
Kapanmıyor mu? Kapanıyor.
Kapanıyor lan. Yunus!
Dur geliyor. Ah!
Aa! <laughs> Şimdi arkadaşlar tehlikeli kısımlara geldik. Yunus'u getirdik bu arada. Welcome Yunus. Yunus!
Götür beni gittiğin yere.
Burada bir şeyler var. altı, iki, dört, sekiz. altı, iki, dört, sekiz. Bir dakika, bir dakika.
Ee?
Yunus, bizde bir yanlışlık var. <laughs> altı.
Bir dakika, sen yaz gene şifreyi.
Oğlum bu üç, altı, yedi, sekiz. E doğru yazayım.
Tam dördü de yandı. Bir yerde bir şey mi açıldı acaba?
Yunus bekle, ben bunu çözeceğim. Bekle şimdi, sen rahat ol.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bekle dur. Bu portal silahını boşuna getirmedim. Az bir dakika. Yunus bekle, şöyle yapsak ne olur?
<laughs> Ya evi niye söküyor?
Ama işte bazı şeyler. Allah! Aa! Yunus! Yunus gel. <laughs> Mission complete.
Başkan bu yaprağı elimize de kırarız. Sen niye yol yapıyorsun?
Nasıl? Hayır ama öyle değil. E, Grammy işte, Grammy gibi. Allah olmadı. Yunus bir dakika.
Hızlı gitmen lazım. Çık, çıkamadım.
Yunus bir dakika. Şş, şöyle yapsam. Bir dakika dur.
Deniyorum. Hop. Allah!
Gene mi olmadı? Bir dakika dur dur. Şunu hesap edip gelik, bekle dur. <laughs>
Zeka zeka.
Harbiden zeka bu arada. Yunus git bakayım, gidebileyim bir bak, dene bakayım.
Oldu mu?
Anam!
Oldu, buradayım.
Yunus gitti. Bekle ben de geleyim Yunus. Tamam, portalla geçebileyim bu arada.
Gel gel.
<laughs> Su diye şöyle. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Yunus dikkat et.
Ne var? Tuzak mı var?
Yunus beni burada bıraktın. Aç kapıyı aç. Tamam. Mission completed. Şimdi Yunus.
Elinde mi yok kardeşim ya?
Burada ne diyeyim? Bridge Puente. Puente ne demek? Çevir bakayım bir Portekizli olarak.
Köprü.
Harbi mi lan?
E, solda köprü yazıyor. Sağda başka dilde yazıyor. Farklı bir şey yazacak hali mi? <laughs> Köprü.
Evet mantıklıymış bu arada. <laughs> Bunu, bunu hesap etmeyeyim şöyle.
Köprü de bu.
Bunda bir sıkıntı olabilir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yunus üst kata çıkarsak burayı bitirmiş olayım ya. Üst kata nasıl çıktık? Aa çıktık.
Merdiven.
Tamam dur, bir üst kata daha nasıl çıktık? Evet bir problem söz konusu.
Burada kapı var.
Oradan açabilirik mi lan?
Ha, burada yol var bak gel.
Yunus aynen ha, buradan yukarı çıktığımız anda bizim iş bitti. Normalde buradan aslında kaçılması lazım da biz girmeye çalıştık. Buradan kaçması bizim için basit oluyor, anladın mı?
Aa, sandık var.
Şu otomatik var mı lan?
Bizim için easy. Dene bakayım.
Bu ne lan?
E. Ha, havucu koyuyorsun otomatik olarak büyütüyor. Sonra kırıyor.
Oy! Bak ben ben bu sistemi yeni öğrendim bu arada. <laughs> Neyse konumuz bunlar değil. Tamamdır arkadaşlar. İlk haritamız bitti. Direkt ikinci haritamıza geçecek hemen. Zınk, ikinci partta görüşürüz. Zınk. Tamam arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayız şimdi. Gördüğünüz gibi bir tane haritamız var şöyle. Nothing nothing. Öteki kısa sürdü diye böyle bir şey yapma işlemine karar verdik. Değil mi Yunus L P'cim? Yunus L P P E C E T E.
Evet canım. Say alfabeyi baştan aşağı say. Tutturana kadar say sen benim şeyimi.
<laughs> Ama ama bu ama bu gittiği zaman hani aslında tuttururum da Yunus L P. Ama P de var şimdi, anladın mı?
Adam adam.
Hangi biri söylüyor? <laughs> Şimdi Yunus başlıyor haritaya, hazır mısın? Arkadaşlar bu da parkurlu markurlu bir map.
Akıt gelsin.
Ama elimizde şeyimiz var. Oğlum bir an dedim ki Yunus bir sıkıntı yaşanacak. <laughs>
Karambole gidiyoruz.
Bak bundan önce arkadaşlar yanında olmaz. Bir harita daha girdik. Harita bozukmuş. üç beş dakika oynadık. Gittik sildik o kaydı. <laughs> Böyle şeyler yaşanabilir. Ne oluyor lan? Aynen. Ama belli bir süre boyunca arkadaşlar.
Uçan gruba.
Şen gruba tabi her yerde. Anam anam.
Yani çık çık.
Tamam tamam mission complete. Tamam buraya geçtik işte. Anladık mevzuyu Yunus işte. Onu şey yaparız. Yapıştır gitsin.
Basit basit.
Gidik, bu bizim işimiz ya. Easy. Şimdi easy'de de portal tabancasını kullanmaya tabii gerek yok. Ben professional bir baktım. Şu ana kadar. Yani Yunus.
Ya başlayacağım ama ya.
Çok çok ateşli bir Yunus P L'siz.
Hah.
<laughs> Tamam artık değilsin. Zing.
Hıh.
Oğlum bir dakika lan, ben professional parkur basayım. Dur bir dakika. Kendinden gel parkur kurbağası.
Başkan kurbağasıydın. Allah belanı vermesin.
Ya öyle şov yapmaya benzemez. Yunus P L E L T E. Bekle geliyor şimdi. Zing. Zing. Yunus bak şimdi buradan nasıl gidebiliriz?
Ben niye süzüldüm?
He. Sen shift'e basınca süzülünce öyle bir dakika. Yunus. Bu easy mizi de hiç easy gibi değil şöyle.
Yunus buraya gelirsin artık. <laughs> Hayır!
Şu duvara at.
Yunus!
Duvara at, duvara at.
Gel. Gel gel suratıma bakma.
Heh.
<laughs> Bakayım asılmaz. Tamam biz buraları portala geçiyoruz Yunus. Şuraya git şöyle. Gel gel oradan oradan ara.
Hop.
Hop professional parkur skills.
Ama bu illegal.
Bu illegal bir şey olmaz canım, biz hep yapayım. Şimdi bir, <laughs> bir dakika. Nereye gidelim kanka?
Lan oğlum.
Nereye gidelim lan?
Aşağı atlıyoruz herhalde. Geldim.
Yunus. Aa Yunus şuradaymış. Dur bekle. Şunu şuraya attım. Bekle bunu şuradan. Şöyle atabilirim. Uy, professional hareketler.
Nişancı nişancı.
Eyvallah eyvallah Yunus P L'ciğim.
Balonun faydaları yapıştır.
Gel bakayım canım. Tamam geldi. Mission Go Yunus. Neredesin? Heh.
Geldim.
Bir an çok korktum biliyor musun? <laughs> Bir aklım gitti yani. Şimdi ucundan başla.
Bir kaldım orada ben.
Git bakayım Yunus. Yunus bağ vursana.
Önce Tabii.
Yunus şimdi şuraya şöyle bir şey. Hop. Şunu bir dakika.
Şu duvara koy, şu duvara, şu duvara. Şuna, şuna.
Tamam. Eyvallah Yunus P L'ciğim. Yunus gel. Yunus yavaş.
Geldim.
Zeng. Zeng. Yunus şimdi burada bir yerde bir tane şey var şöyle.
Sanki
Bir tane düğme var. Onu bulmamız lazım. Yunus bir suratıma bak bakayım.
Düğme mi? Allah!
<laughs> Aa, Yunus burada. Tamam Yunus dur ben de geleyim. Ben de geleyim. Tamam çözdük arkadaşlar ucundan.
Canım.
Yunus. Sen mi deneyeyim ben mi deneyeyim? Nereye doğru git? Şuraya doğru.
Şu karşıya atlayacağız.
Yunus. Hazır mıyız? Ben atlayacağım. Bekle bir.
Hadi.
Bana vursan Yunus. Bir, iki, üç.
Vuracağım, vuracağım. Hop.
Wow.
Tamam.
Tamam mission complete Yunus. Yunus bir de seni nasıl getirecek?
Tuttum.
Uy Yunus geçtim. Vallahi geç.
Hadi.
Oğlum aslında biz şöyle bir şey de yapabilirdik.
Oh tertemiz.
Yunus bekle bakayım iki saniye bir şeyler deneyeceğim.
Aha.
Yunus bir saniye. Şuraya şöyle bir şeyler yapabiliriz.
Yardır. Lan ben düşüyorum.
Mission complete. Burası. Aa Yunus'u gönderdim. Yunus'u kurtardım.
Lan ben gittim öbür tarafa.
<laughs> Yunus tam tam gideyim bileyim mi? Tam ucu ucuna kurtuldum. Oo ben açayım sen geç ya. Geç öne.
Olur. Hop hop.
Sıra sıra.
Tamam.
Tamam şimdi sen açsana iki saniye.
Tabii. Ah.
Eyvallah Yunus'cum teşekkür ederim. Yunus gel biz böyle böyle geçiyor. Ama bir dakika lan Yunus bekle ben bunu çözeceğim. Hareketi kes şimdi.
Uy, tam aradan böyle.
Bir dakika burada değil. Ben yanlış bir yere mi gideyim Yunus?
Yo gider buradan. Aha gitti.
Harbi gittik lan. Bunu inanarak yapmamıştı bu arada. Yunus yapabiliriz. Aa şurada. Yunus şöyle yapalım.
Oo.
Bak şimdi buradan.
Tepede bayağı.
Yok yok bak şimdi gel. Gel benimle.
He.
Üstünde. <laughs> Mission complete. Vallahi helal olsun. Çok iyi bir ikili olduk Yunus. Bir kurbağa ve bir inek en fazla bunu yapabiliriz zaten.
Mükemmeliz.
Çok fazla bir şey beklememek lazım. Yunus burada her yer.
Bir zahmet.
Kanka şey.
Oo bu nasıl parkur bir dakika.
Şöyle, şöyle yapabilirim. Ben burayı tekte geçebilirim Yunus.
Dene abi sen.
Kanka şöyle. Gel Yunus. Gel Yunus.
Heh, buradayım.
Şimdi bir dakika. <laughs> Bak ya. Oğlum çok tırsıyım bileyim böyle durunca.
Oğlum korkunç gözüküyor ya.
Evet evet harbi stres oldu. Allah! Tamam Yunus fazla şey yapma. Ee, sonra buradan şu tarafa mı geçecek Yunus yoksa buradan mı gidecek onu çözemedim ben. Şu karşıya mı geçecek acaba?
Bakıyorum. Parkurun başı karşıya atma. Bak orada mutlu karşı atmamız lazım.
Hayır yalan söyleme.
Abi bura parkurun başı oğlum.
Gözlerime bak.
İki tane kapı var işte.
<laughs> Harbi mi lan? Bir dakika. O zaman dur. Yunus şuraya git bakayım. Gel Johnny.
Geldim.
Tamam buradan şuraya gidelim o zaman. Doğru mu?
Aha.
Aa gördüm. Yunus.
Oha. E.
Şurada Yunus. İzle hareket kes. Gel Yunus.
Hop.
Anam.
Sen de git. Sen gittin.
Sen de bas. Tamam hoş geldin.
Heh, geldim.
Tamam mission completed. Bunu hallettik. <laughs> Tribe girdim. Şuraya gideriz Yunus artık. Gel kanka gidelim biz buradan.
Yapıştır. Hop. Şimdi dakika, sağa gitmiyorsun.
Johnny beşe gitmeyek. Tamam buraya gidiydik ama. Ama buraya gidiydik mantık olarak.
Burada sandık gördüm ben. O bir cezbetti beni bir saniye.
Yunus bir dakika. Orada ne var? Ne yazıyor orada?
Ne diyormuş? Eğer bir şeyine güveniyorsan açmayı dene.
O zaman güvenmeyek Johnny. Boş ver aç. <laughs> Ondan hiç normal bir şey çıkmayacağına eminiz değil mi Yunus?
Büyük ihtimalle çubuk falan çıkacaktır ondan.
Aç aç. Aç dene istiyorsan. Merak ettim şimdi.
Geldim geldim geldim.
Sağ, sağ dene çektim de olmadı. <laughs>
Üşendim gitmeye şimdi.
Her an. Aa Yunus dur. Yunus şuraya gidik. Git git şu aşağıdan git aşağıdan.
Diğerini nereye açacağım?
Git aşağıdan. Ben buradan geçerim ben.
Hop. Allah!
Ben professional bir kurbayım zaten.
Aa, aa yükseliyor.
Yunus dur. Yunus dur. Bir de şöyle bir şey yapabileyim mi?
Parkuru söktü.
Oğlum bu ne lan? Birbirine bakan Spider-Man. <laughs> Yemin ederim şu an öyle bir moda girdik. Yunus yürü lan önden.
Ses aldım ya, çok iyiymiş.
Yunus baksana birbirine bakan Spider-Man. Şuraya bakınca daha komik oldu. <laughs> Harbiden çok saçma. Tamam. Yunus zeng. Zeng.
İlk de
Level altı normal. Oy zorlaşmaya başladı. Oğlum bir şey.
sanki bu daha bir kolay gibi geldi biliyor musun?
Bu evet düz parkur gibi çünkü. O yüzden sarmış olabilir. Devam ki.
Hop tertemiz.
Yunus vallahi stres soktun beni bileyim mi? O yüzden şey yapamadım.
Lan.
Neredesin Yunus?
Buradayım.
Altı orası. Biz ileri gidik değil mi? Şuraya.
Buradan böyle gidiyor. Ya bu da basınca ne oluyor? A, tepeye atıyor.
He düşmememiz gerekiyor yani normalde. Yunus gel ya. Ben çözdüm.
Zeki.
Gel Johnny.
Lan oha, o kadar yükseğe mi bıraktın beni?
Gel gel bir şey olmaz. Ben professional'ım. <laughs>
Sen beni beklemeden niye yeni portal açıyorsun? Bir bakıyorum farklı yerde çıkmışım.
Bir dakika dur. O... Allah bir sıkıntı söz konusu. Bak izle şimdi Yunus. Bak o kadar ince atacağım ki. Bir dakika dur. Bu fazla ince oldu.
Diyorum.
Anam! Yemin edeyim.
Hop. Oh. Ne yazıyor?
Hadi eyvallah, çok klastı. Wait, look behind you now. Bakalım. Burada bir şey var mı?
Arkana bak. Ya ama
<laughs> Mission complete.
kurtar beni. Hop.
Oğlum çok iyiyiz lan bu arada Yunus, helal olsun he. Bu arada evet, bu bayağı iyi yapıyor ilkten.
on level oldu.
Saçma bir şekilde ben bu kadar iyi olacağımı <laughs> beklemiyordum. Güzel. Yunus yer söyle şimdi, nereye gidelim? Ben dümdüz gideceğim.
Buradan dümdüz gideriz. Ne uğraşacağız ya? Şu aradan bir tane geçiştiriver.
Doğru. Bir de atamadık.
Zeki adamın hali başka olur.
Atamadık. Atamadım. At. Oo Yunus.
<laughs> Eski ışınlandım.
<laughs> Yunus sen yanlış map'e geldin. Sıkıntı yok. Çözülür çözülür. Tamam şimdi oldu Yunus. <laughs>
Benim burada tanıdık geliyor ama.
Koptum ama harbiden. Yunus bak şunu şuraya atıp oradan tıklasana, gel. Gel be. Ha burada.
Hop.
Bak tam şuradan tıklarsın herhalde. Yukarıda.
Tıklanıyor.
Tıkla ne? Dur ben de geç.
E, e nice diyorsun, devam. Aha.
Johnny seni attı mı?
Bir dakika.
Bat ama.
Dur dur, karambole geliyoruz. Ama ooo, gece oldu.
Uy, tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu da zor seviyesiymiş. Yani daha fazla böyle portallı mortallı videolar istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın o şekilde. Like'larınızı desteklerinizi bekleyik. Şimdi bekle Yunus, ne yapayım? Herobrine Yunus. Allah'ın sarı yine.
Ecelin olacak.
<laughs> Gelişe bak, Kurtlar Vadisi Remix gibi geldi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla da Yunus'la vesaire video istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Allah'a emanet.